Abi ikinci sezon 2. bölüm ETYMOS 101'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün yine güzel konularla izleyicilerimizin karşısındayız.
Evet.
Bugün abi seninle halk etimolojisi konuşacağız. Sana ilk akla gelen en basit soruyla başlıyorum. Halk etimolojisi nedir?
Nedir? Halk etimolojisi kendi içinde tabii çoka ayrılıyor. Mesela bir kelimeyi, bir kelimenin etimolojisini olur olmadık şekillerde anlatan bir durumda halk etimolojisi diyebiliyoruz ki bunun en güzel örneği Evliya Çelebi. Evliya Çelebi'nin artık böyle mizah duyguları yüksek bir şekilde halk etimolojisi yaptığına dair düşüncelerimiz var. Özellikle şehir isimlerinde yapardı kendisi. İşte Konya gibi. Burada bir derviş uçuyormuş. Artık onu bekleyen halk da sıkılmış. Konya derviş demişler. O da konmuş ve konduğu yer Konya olmuş. Bunun gibi örnekler halk etimolojisinin bir kelimenin etimolojisini çok abartarak çarptırma. Ama gerçeği, yani bu Batı dillerinde de çokça görülen halk etimolojisi aslında yabancı unsurların, yabancı kelimelerin ya da ne bileyim söz öbeklerinin falan kendi dilindeki kelimelerle yakın bir şekilde karşılamak. Yani bir nevi Türkleştirmek artı Türkçeleştirmek oluyor. Bunda da tabii yine kendi içinde ayrılıyor. Mesela özel isimlere de bunu yapabiliyoruz. Normal cins isimlere de yapabiliyoruz.
Şimdi Konya deyince aklıma şey geldi. Bir aralar bu işte Niagara Şelalesi ne Yaygara'dan, Amazon Amma uzundan geliyor diye efsaneler sosyal medyayı kaplamıştı.
Ne yaygara? Amma uzun, evet. İşte onlar halk etimolojisinin artık çığırından çıkmış halleri. Yani gerçek halk etimolojisi bu değil.
<laughs> Gerçek bu değil.
<laughs> Gerçek halk etimolojisi bu değil. Bunlar sadece artık bilmiyorum yaparken de biraz okuyanları güldüreyim mi diye düşündüler yoksa gerçekten öyle mi düşündüler? Onları bilmiyorum ama bu da halk etimolojisi adı altında maalesef ki yayılan unsurlardan. O hep örnek verdiğimiz hoş mu erim olayı zaten bunun en bilinen şeyidir ve bir sürü de var.
Peki abi. Peki abi, biraz örneklere geçelim. Yani gerçek halk etimolojisinin
Geçelim. Gerçek. Folks etimoloji.
folk etimoloji.
Evet. Mesela bir bitki vardır. Mercan köşk diye bir bitki. Bu Farsçadaki merzen ve guş kelimelerinden mürekkeptir. Merzen sıçan demek, guş da kulak demek. Tam olarak şey yaptığımızda sıçan kulağı, fare kulağı gibi oluyor. Ama biz bunu işte merzen guş yerine mercan köşk yapmışız. İşte bu Türkleştirme ve Türkçeleştirme örneğidir. Ki zaten bizim yaptığımız örnekler aslından daha da güzel oluyor. Onu da çok objektif bir şekilde <laughs> yorumlayabilirim.
Sosyal medyada şimdi edep şeyi var ya abi, ona dönmüş bizimki biraz. Böyle sıçan kulağı demeyelim de mercan köşk diyelim biz.
<laughs> Yok canım, sıçan kulağı da, ya aslında o da güzel bir tamlama da belki Farslardan dolayı değiştirmiş de olabiliriz. Yani bunların da çok bir şeyini kullanmayalım. Mercan köşk olsun diye.
Olabilir.
Ya da ne bileyim daha bizlik bir kelime. Mercan köşk. Ya merzenguş'dan daha bizlik.
Daha böyle bir çekici bir kelime.
Evet, yani Mercan Köşk. Demir hindi de öyledir.
O nasıl abi?
O temr ve hindi sözlerinden oluşuyor. Arapça temr hurma demek. Hindi de Hint, Hintli, onlara ait anlamında. Yani Hint hurması demek oluyor. Biz tabii bunu direkt demir hindi şeklinde yapıp çok da güzel bir şerbetini de ortaya çıkardık. İçmeyenler varsa mutlaka <laughs> denesinler.
Ben demir hindi şerbetini hep duyuyordum.
Mükemmel.
Ve çok merak ediyordum bunun nereden geldiğini. Bugün sayende kafamdaki bir kilit açıldı.
Evet. Ne demek, rica ederim.
Teşekkür ediyorum bunun için.
Bunun için buradayız biliyorsun. Bir de mesela demir hindi Arapçadaki temr hindiden daha karizmatik bir isim.
Çok karizmatik.
Yani demir hindi. Mesela bir viski markası bile olabilir bu.
Demir hindi viskileri.
Demir hindi. Yani Wild Turkey var. <laughs> Yani sen de Türk bir viski çıkarıyorsan Demir Hindi gayet güzel bir marka. Bunu da buradan viski projesi olanlara <laughs> duyuralım, yardımcı olalım.
Çok kafama yattı.
Başka bir örnek atlı karınca. Yalan yok şimdi, çocukken merak ederdim yani ne alaka atlı karınca. Tam at var ortada. Karınca biz miyiz üstüne oturduğumuz için falan, yani bilemiyordum. Karınca İtalyanca'daki carrozza kelimesi, araba anlamında. O bir zamanlar karoça diye dilimize uyarlamışız. Tabii karoça da çok aslında bize uygun değil. Onu da atlı karınca, yani daha doğrusu karınca atlı sonradan çıkıyor atlardan dolayı. O da güzel bir Türkçeleştirme örneğidir. Ondan sonra hile hurda sözü. Hile bildiğimiz anlamda, fakat hurda aslında hudadan geliyor. Huda da aldatma, oyun, işte dolap anlamlarında. Biz tabii şimdi hurda da çok şeydir ya, öyle değersiz görülen şey. İşte onunla birleştirmişiz hile hurda. Hani hile hurda yok derken bir de yine böyle ikilemelerde sanat sepet var. Pardon, senet sepet var. <laughs> Sanat sepet demeyeyim, Fırat Tanış bir şey yapmasın bize. <laughs> Sanat sepet tayfa. Senet sepet var. İşte ben öyle senet sepet işlerine gelmem falan derler ya. Oradaki de aslında senet sebet. Yine Arapçadan geliyor. Senet aynı anlamda. Sebet de kanıt, belge demek. Yani senet sebetten senet sepete dönerek daha da bir Türkçeleştiriyoruz. Sonra cetvel kalem. Artık çok yaygın kullanılmasa da cetvel kalem öyle düşünüp taşınmadan aniden birden hareket etmek anlamlarında kullanılıyor. Bu da ceffel kalemden geliyor. Yine Arapça. Ceffel kalem aslında bir cümledir. Kalem kurudu anlamındadır. Sonra biz onu cetvel kalem diye Türkçeleştiriyoruz. Cümbür cemaat de yine aynı şekilde Türkçeleştirilen örneklerden, ikilemelerden biri. Bu da aslında cumhur cemaat. Yani topluca anlamlarında. Aslında cumhur da çok bize uzak kelime değil ama yine de bunu cümbür cemaat şeklinde Türkleştirmiş, Türkçeleştirmiş şiz.
Peki hep böyle cins isimler mi ya da ikilemeler mi abi? Hiç özel isimlerde işte az önce bahsettiğimiz Konya gibi ya da kötü de olsa bahsettiğimiz Amazon mevzusu gibi yok mu?
Var var. Aslında özel isimlerde de çok var. Mesela Tahtel Kale, kalenin altı, kalenin aşağısı, onu Tahtakale yapıyoruz. Ankara'daki işte bu Esat, Eset, kelimesinden geliyor. Aslan demek. Esed bize daha uygun değil tabii söylemesi. Esad'ı söylüyoruz. Bir de küçük büyük diye de 90'lı yıllardaki topçulara öyle söylerlerdi, futbolculara. Küçük büyük diye. Biz de küçük Esat büyük Esat diye yapmışız.
Esat mevzusu Türkiye'de biraz da siyasette <laughs> çok tartışıldı bu arada hatırlarsan.
Tabii ama o zamanlar isim verirken herhalde yoktu böyle <laughs> mevzular diye düşünüyorum. Bir de Bakırköy var. Bakırköy mesela Makrikori'dir. Bu ilk isim mi? Ondan sonra Makriköy olmuştur. Ondan sonra Bakırköy olarak Türkçeleştirdik. Bayburt var. Bayburt ismi de yine Evliya Çelebi de bununla ilgili güzel mizah yapar. Bay ve Burt diye. Bay biliyorsun eski Türkçe zengin, varlıklı anlamında. Burt'u da yurt. İşte böyle şey, ikamet edilebilecek yer. Yani zengin bir yerleşim yeri anlamında türüyor diye söylemiştir. Halbuki hiç alakası yok. Bayborden kelimesinden Bayburt olarak yapmışız. Zaten böyle çok şey var. Şehir isimlerini anlatırken de söyledim. İşte mesela polisle biten kelimeler, şehir isimleri, kent isimleri hep bizde Bolu olmuştur.
Hı hı.
Hatta Bolu'nun ismi direkt polisten gelir. İşte İstanbul'daki o Bul, ne bileyim Niğbolu falan.
Şey de öyle, Balıkesir, Paleokastro'dan.
Evet, Balıkesir de öyle. Yani zaten bizim Türkiye'deki yer adları çoğunlukla hep ecnebi kökenli. Gerek Roma'dan gerek Bizans'tan gelme. Mesela buradaki şey de öyle. Gordiyon.
Evet.
Biliyorsun AVM'si de var.
Hı hı.
<laughs> Gordiyon Frigya'nın başkentiydi. Buna tabii eskiden o kalıntılardan bahseden Ankara'nın yerlileri oraya Gordiyon yerine Kördüğüm derdi. Mesela o da bir Türkçeleştirme oluyor. Yani Kördüğüm oraya söyleniyordu.
Oradan da Gordiyon düğümü mü çıkıyor abi?
Aa, güzel, güzel. <laughs> Gazeteci şakası. <laughs>
Burada bir badumtıs giriyoruz. <laughs>
Bir de Giresun mesela o örneklerden. Kerasos, kirazlık anlamında. Sonra Kerasonde oluyor. Ondan sonra Kerasunt ve sonra en son Giresun oluyor ki bununla ilgili de zaten birçok enişte şakaları mevcut. Giresun, Çıkasun falan gibi. Onun halbuki eski ismi daha bir farklı.
Peki böyle senin en sevdiğin halk etimolojisi kelimesi nedir?
Paşaport.
Açıkla abi.
Çok açıklanacak bir şey yok. Adamın dili pasaporta dönmüyor. Pasa yerine paşa kelimesini kullanıyor. Tam onluk bir kelime. Direkt paşaport diyor mesela buna. Ya bu da anlamsız halk etimolojisi. Yani pasaporta dilinin dönmemesi biraz şov.
<laughs> Fazla şov.
Çok bir şey yok. Ama bunu paşaportla beraber kullanması güzel. Hani biliyorsun izin belgesi ya. Yani sanki böyle paşanın izniyle <laughs> takılıyormuş gibi. Bir de şey vardır. Ana Miskin diye bir kitapta geçerdi. Ana Miskin şöyle bir diyalog. Karagöz Hacivat'ı anımsatan bir diyalogtur. İşte bir tanesi geliyor diyor ki ana miskin. Ana miskin Arapçada ene miskin, yorgunum.
demek. O da karşılık olarak senin anan miskin diyor. Tam Karagöz Hacivat olayı.
Ofansif.
Bunu şeye benzetmiştim. Şu yabancının biri geldi de bizim sokakta yaşayan bir adamla böyle konuşurken ha açım dedi adam.
Hello açım.
Nice to meet you açım falan dedi. Bunun eskiden işte örneklerini biz Araplara yapıyormuşuz. Yani Arap yorgunum diyor, senin anan miskin deyip resmen dalga geçiyormuşuz. Ama çok Karagöz Hacivat olayı.
Türkler ve hoşgörüleri diyebilir miyiz buna?
Evet, Türkler ve hoşgörüleri ya da eskiden Türklerin dış mihrak oluşu, <laughs> diğer ülkelere dış güç oluşu mesela bunun da güzel örneğidir bu. Senin sorun varsa halk etimolojisi ya da başka bir konuyla ilgili.
Peki şunu soracağım ya. Evet, var aslında sorum var.
<laughs> Buyurun lütfen.
Halk etimolojisini nasıl tespit ederiz? Yani şimdi böyle çok basit, çok şey soru gibi geliyor ama şunu anlamaya çalışıyorum. Bir şeyin halk etimolojisinde olduğu ya da hani halk bu yakıştırmayı mı yaptı yoksa en baştan beri adı böyle miydi? Bunu nasıl tespit ederiz?
Anladım. Tabii ki kaynaklarda yani belgelerde halk etimolojisi örneklerinden çok farklı şeyler yazıyor. Yani bu verdiğim örneklerin hepsinde gerek bu 19. yüzyıldaki sözlüklerde gerek şimdiki sözlüklerde çok farklı şeyler yazar. O yüzden sen kelimeyi doğrudan gördüğünde onun halk etimolojisi olup olmadığını sözlüklere bakarak da anlayabilirsin. Bir de kullanılan kelimenin o dillerde olup olma yani geldiği dillerde olup olmadığına bakabilirsin. Mesela Mercan Köşk olayında işte Merzden Guş'a gitmek aslında çok zor değildir. Mercan Köşk dediğimiz zaman da bunun toplumun yaptığı bir şey olduğunu zaten toplumun da tanıdığın için çok net bir şekilde anlayabiliyorsun. Biliyorsun Türkçe daha böyle ön ağızdan konuşulduğu için işte temr hindi. Bunu söylemek bizim için zor. Demir hindi dendiği zaman bunu bizim yaptığımız da çok net bir şekilde ortada. Çünkü demir hindiyi söylemek daha kolay. Yani aslında telaffuz kolaylıklarıyla da halk etimolojisini anlayabiliyorsun. Bir de daha böyle açık örnek işte yol düzer kelimesi. Mesela yol düzer diye bir kelime var mı? Yok. Sözlüklerde de aslında yok. Ama bu kelime yaşıyor yani var. Yani kullanılıyor, kullanılmış. Bir şekilde kaynaklara girmiş. Yol düzer en çok neye benziyor diye baktığın zaman buldozeri de bulabiliyorsun. Şimdi yaptıkları işe de baktığında aslında çok bir aykırılık olmuyor. Yani yol düzerle buldüzer anlamında. Yani daha çok halkın konuştuğu kelimeleri bildiğin zaman bunların halk etimolojisi olup olmadığını anlayabiliyorsun. Ama yine de en güzel yöntem eski kaynakları karıştırmak, sözlükleri özellikle.
Yani bu işin
Onlar da çünkü yani gerçek, yani gerçek dediğim klasik etimoloji sözlüklerinde bu gördüklerin çıkmaz. Yani cetvel kalemi göremezsin. Cefvel kalemi görürsün orada varsa. Ya da mesela pasaport örneğinde kenarda köşede paşaport yazmaz. Ama paşaport diye bir kelime görüyorsan bunun halk etimolojisi olduğunu böyle de anlayabilirsin.
metodolojisi böyle ilerliyor.
Evet, böyle ilerliyor.
Aslında sormak istediğim buydu.
Evet.
Gayet de güzel yanıt aldım. Mesela şeyden geldi bu aklıma.
Teşekkür ederim.
İşte Balıkesir, işte Balıkesir çok anlamında işte kullanılıyor.
Hı hı. Bal. Evet.
Böyle şeyler de ortaya çıkıyor. Halbuki Paleokastro'dan geliyor.
Vesaire.
Aynen. Şehir adlarında zaten hepsi neredeyse halk etimolojisi. Ankara da öyledir. Engürü, Ankira, Ansira falan diye en sonunda Ankara yapılıyor. Yani bizim bu Türkiye'deki gerçekten kent adlarının herhalde %90'ı halk etimolojisi.
Doğrudur. Doğrudur.
Daha kolay söyleniyor çünkü yani.
Tekirdağ da öyle. Tekfur Dağı.
Tekirdağ, Tekfurdağ tabii. Yani evvela telaffuza bakacağız. Yani baktığımız zaman bütün şehir adları çok kolay söyleniyor bizde. Tam bir halk etimolojisi örneği.
Bayburt kısmı güzeldi ama mesela. Burt kısmı tam böyle şeyden, Harry Potter'dan fırlamış gibi bir kelime.
<laughs> Burt, evet, Bayburt. İşte Bayborden. Mesela Bayborden demek yerine
Bir de dilimize çok uyan kelimeler de değil en nihayetinde.
değil tabii. Yani baktığımız zaman ancak ilçe isimlerinde, işte köy isimlerinde falan dilimize tam uyan kelimeler bulabiliyoruz. Onlar da gerçekten sonradan verilen ya da Türklerin yerleşip de isim koyduğu yerler olduğu için. Ama büyük şehirlerde
Tunceli var.
Tunceli var. Doğru. <laughs> Tunceli. Başka var mı öyle? Ha, Diyarbakır için de halk etimolojisi derler mesela. O Diyarbakır'dan geliyor ama mesela Diyarbakır diye söylemek de çok zor değil. Tabii orada da herhalde ünlü uyumunu göz önünde bulundurmuşuz biraz.
Severiz.
Diyarbakır şeklinde. Ama ilçe adları ya da köy adlarında daha çok Türk. Yani Türklerin de kolayca telaffuz edebileceği isimler var. Geri kalanı biraz zor oluyordu. Onu da elimizden geldiği kadar işte Türkçeleştirmişiz ve Türkleştirmişiz diyebiliriz.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir bölüm oldu.
Evet, inşallah izleyenler de keyiflenir, keyifle izler. Başka sorular var mı?
Benim aklımda soru kalmadı. Sorduğum her şeye gayet açıklayıcı, gayet sarih yanıtlar aldım.
<laughs> Pekala. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.